Selamun aleyküm arkadaşlar. Günaydın olsun. Allah'ın selamı hepinizin evlerine olsun. Buradan hepinize selam olsun arkadaşlar. Vallahi bugün de geldik, yine tezgah başındayız. Tavuk döner yapacağım tencerede. Tencere döner. Onun tarifini sizlerle yapalım. Tarifimize geçelim arkadaşlar. Şöyle bakın arkadaşlar, üç kilo tavuk göğsü. Önce bunları doğrayacağım. Sonra öbür malzemesine geçeceğim. Şöyle ince ince, çok ince, böyle yaprak yaprak. Bakın arkadaşlar, şöyle yaprak yaprak olacak hep. Bunu bulgur pilavın yanında servis yapacağım. Yanına da yoğurt çorbası yaptım. Şöyle bakın. O kadar ince ki. Tavukları önce tavuk göğsünü doğrayayım. Sonra da ne koyacağım içeriye, içerisine onları göstereceğim. Şöyle eli parmaklarımızı saklayarak hızlı hızlı doğrayabilirsiniz. Parmaklarımızı saklamazsak parmaklarımızı bıçak o hızla kesebiliriz. Şöyle tırnaklarınızı şöyle saklayacaksınız. Etin üzerine koyacaksınız. Her et ne doğrarsanız hep parmaklarınızı saklayın. Bakın. Hepsini şöyle doğrayıp hazırlayacağım. Sonra da terbiyesini vereceğim. Bir iki saat bekleyecek. Bekledikten sonra pişireceğim. Sizler ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Hasta falan değilsinizdir. Benim bugün biraz boğazlarım ağrıyor. Kuru da bir öksürük var. Böyle sık değil de azar azar. Ama boğazımda bir yanma var arkadaşlar. Herhalde üşüttüm, sabahları soğuk oluyor.
Ben ondan biliyorum. Ben bunların hepsini doğrayayım. Hep doğradım. Dönerlik etler arkadaşlar. Şöyle bir su bardağı sıvı yağ içerisine aldım. iki su bardağı da süt. <clears throat> Ben süt koyuyorum. Yani yoğurt oluyor da süt daha lezzetli yaptığı için, yumuşak tuttuğu için ben iki su bardağı süt koydum. Şöyle bir kaşık da salça. Baharatlarım da kırmızı pul biber, karabiber, tuz, kekik, kimyon ve köri. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bunu da içerisine aldım. Sarımsak ve soğan koymayacağım. Bu böyle de lezzetli olduğu için ben böyle yapacağım arkadaşlar bu sefer de. Bir öncekinde de var. Soğan, sarımsak koymuştum. Bu tencere dönerimi de böyle yapacağım. Güzelce ben bunları eldivenimi taktım elime. Harmanlayacağım. Burada en az iki üç saat bekleyecek. Bekledikten sonra ben bunu çekecek içine sütünü, yağını, altını açacağım. Harlı ateşte pişecek. Şöyle iyice baharatları, yağ, sütü birbirine geçsin. Yoğuracaksınız böyle. Biraz kekiği az ama kekiğini piştikten sonra tekrar ilave yapacağım. Onu da gösteririm kapadana yakın. Göremezsen yani unudur eğer atarsam kamera kapalıyken onun da bilgisini veririm. Hani attım diye. Ama kameranın karşısında atarım içerisine. Güzelce içine çekti malzemesini. Tamam bu. Bu burada beklesin. Tencere tavuk dönerimi şimdi altını yakacağım. Hiç ağzını açmayacağım, pişsin. Burada da bakın yoğurt çorbası yaptım. Şöyle.
Onu da koyuyorum ben.
Ağzını tam kapatmıyorum ki kesilme olmasın. Şöyle yarım buradan hava alsın. Bunu da altını yaktım. Şimdi ben bir de yanına bulgur pilavı yapacağım. Bugünlük menüm de böyle. Yanına salata, bulgur pilavı. Bir de yoğurt çorbası. Tavuk tencerede tavuk döner. Arkadaşlar pişsin. Şimdi ağzını açtım. Şöyle bir harmanlayayım. Bakın altı beyazlandı. Daha sulanmadı şimdi henüz. Kuru pilavını da koydum, yağını erisin. Beyaz yapacağım burgulu. Salça falan koymayacağım. Bu da sulanmaya başladı. Tavuk döner. Burgulumu da güzelce yıkadım. Biraz sıvı yağ koydum. Bir dolu kaşık da tereyağı. Nasıl buharlandı baksana. Suyunu ne kadar çok verdi. En az iki su bardağı suyunu verdi. Süt falan koyduk ya içerisine. Bu çekene kadar pişecek. Hiç suyu kalmayacak. Bunun buharı kamerayı da buharlandırdı. Salatamı da yapıyor. Önce yıkadım, süzüldüler. Şimdi soğanları doğrayayım. Yeşil soğan, kıvırcık, maydanoz, domates, salatalık.
İnce ince kıyıyor. Şöyle ortadan da ikiye kesiyorum ki uzanmasın kaşıkta. Tam bir tane kıvırcık doğruyor. Bizim bura karabalık olduğu için bir kıvırcık domates salata da burada. Küçük küçük salatalar. Bir tane maydanoz. Burgul pilavı da pişti. <clears throat> Pilavın altını kapattım. Buhar geliyor. Şöyle et de suyunu çekmeye başladı. Tavuk döner. Tam döner. Yani dönerden asla ayırt edemezsiniz arkadaşlar. Asla. Bakın çıtır çıtır etmeye başladı. Suyunu çekti. Tabanında su görükmüyor. İyice çekecek. Çıtır çıtır edecek. Böyle kızarmaya dönecek. Altını öyle kapatacağım. Burada da Halep pişiriyor. Patronuma. Şöyle. Halep'i de pişiriyor. <clears throat> Pilav tamam, çorba tamam, salata tamam. Salatamı da yaptım. Yağını, limonunu sıktım. Şimdi karıştıracağım servis sırasında. Kenarda dursun.
Şöyle ağzı açık. Buharı çıksın iyice, çıtır çıtır etsin. Zaten sesi duyuyorsunuz. Çıtır çıtır yapıyor. Suyu tamamen bitti. Hiç su kalmadı. Şimdi kavrulma, kızarma sırasında. İnan ki dönerden lezzetli arkadaşlar. Evinizde yapın. Mutlaka deneyin. Aynı tarifte yapın. Tabii siz bu kadar yapmanıza gerek yok. Burası on iki, on üç, on beş kişilik. Siz üç bir kilodan, yarım kilodan yapabilirsiniz. Sesi duyuyorsunuz arkadaşlar. Çıtır çıtır sesleri geliyor. Böyle servisimi de yapayım. Bu tamam, altını kapattım. Dönerimiz, tavuk dönerimiz oldu arkadaşlar. Şöyle servisini de yaptım. Bakın. Tane tane bulgur pilavı yaptım. Beyaz, salçasız, tereyağlı. Aynı pirinç pilavı gibi tane tane arkadaşlar. Yanında salatası var, çorbası var. Allah binlerce şükür bugünlerimize. Her şeye bol bol, dolu dolu. Rabbimi olmayanlara da nasip etsin. Kanalımda kalın. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Bütün YouTube arkadaşlarım Allah'a emanet olsun. Hoşça kalın. Bugün cuma arkadaşlar. Hepinizin cuması mübarek olsun. Hepinize Rabbim huzur versin evlerinize. Cumaz hayırlı gelsin. Hayırlı hafta sonları diliyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Hoşça kalın. Mutlu ve bereketli kalın. Songül şefinizi de unutmayın arkadaşlar.